Lan inanılır şey değil be. Yazık lan hastaya. Vallahi ben babamla aynı bölüye düşmek istemezdim, yemin ederim.
Oğlum görecektim var ya. Babası bir kızdı, bir kızdı hastaya. İçtimada azarladı zavallıyı ya.
Oğlum hastaya hak vermek lazım ha. Ulan benim böyle kıl kuyruk babam olsa ben de öyle az buçuk bir kıtıp göz olurdum herhalde. <laughs>
Ulan ben sizin...
Abi ne öyle kiti biti?
Anlamazsın sen şaşkın.
Alo! Uyuyan var burada.
Hay Allah'ım ya. ya. Oğlum bu adam nöbete falan da götürülmez ha.
Al benden de o kadar. Ben muhatap bile olmam. Ya daha kapıdan girer girmez nereye etti ba?
Korkma babacan. Aztek'ten bize sıra gelmez. Şimdi onlar böyle birbirini yer. <laughs>
Aslında doğru söylüyorsun ha. Bir taşla iki kuş. Hem bundan kurtulduk hem Aztek'ten. Birbirlerini yiyip dursun bunlar şimdi.
Oğlum benim babam bizim bölüğe askere gelse şenlik olurdu ha. Öyle tatlı adamdır ki. Lan hepimizi gülmekten kırıp geçirirdi ha.
Gelsin o zaman.
Ne oldu la Tosun?
Abi komutanlar konuşurlarken duydum. Aynı aileden iki kişi bir arada yapamıyormuş askerliğini.
Beyler ne yapıyor bu Tosuncuk?
Nöbet tutmaktan kafayı sıyırdı zavallıcık ya.
Aa iyi ki hatırlattın babacan ha. Ulan nöbet kaçacaktı vallahi.
Aman dikkat et Hamza Levent Üsteğmen nöbetçi bu gece.
Hmm, merak etme ben şey yaparım.
Sen gene de dikkat et.
Abi bu Levent Üsteğmen devi yok mu? Abire başımızda durur.
Pişt, Tosun. Gel bakayım sen buraya. Ne altlar karıştırıyorsun sen?
Söyleyemem. Şu anda çok gizli bir görevdeyim. Çok özel, çok gizli.
Top secret yani.
Ha ondan. O ne demek?
Sen benim telefonumu bir kır da ben sana gösteriyorum o zaman bak top secret ne demek.
Ha unutmadan kontörün azalmış yükleyiver.
Nasıl azalmış ya? Daha dün yükledim beş yüz kontör, ver şunu.
Deneme yapmak için anamı aradım. Telefonu sarı kıza verince muhabbet biraz uzadı.
Ulan ben seni ne yapayım şimdi Tosun, ne yapayım?
Ya dur, Dikkat!
Tamam beyler tamam. Rahatınıza bakın arkadaşlar. Rahat. Şey... Bana Erkadir'i çağırsanıza.
Er senin babandır.
Biliyorum baba. Biraz gelir misin? Seninle konuşmam lazım.
Hadi oradan yalancı çoban. Ankara Kolordu'da yapıyormuş askerliğini küçük beyimiz. Bak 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 bak.
Ya baba. Gelsene iki dakika. Ayıp oluyor böyle.
Gelemem.
Peki. Annemle konuştum telefonda. Selam söylüyor.
He.
Babana söyle tansiyon ilaçlarını almayı unutmasın dedi.
Anan yanımda yokken tansiyonum çıkmıyor benim, merak etme.
Anladım. Şey, bir ihtiyacın olursa.
Söyle şunlara da ışığı kapatıp yatsınlar. Uykum var benim.